Evet, gördüğünüz gibi bebişlerimiz hazır. Yalnız iki tane bir şey daha anlatacağım size. Bir tane size ağız için söz vermiştim. Onu anlatacağım. Bir de şu beneklerle ilgili. Beneklerin 3 tane beneğimi yapmıştım. Ben 3 tane beneğimi diktim. Bir tane benek sizinle birlikte örmek istiyorum. Hemen lafa başlayayım uzatmadan. Bir de bu bebişimize bir yakalık öreceğiz. Bir de size ağız anlatacağım. 3 tane şeyimiz kaldı arkadaşlar. Benek için yine ben sihirli halka yapıyorum. Şimdi en basit benekten yola çıkıyorum. Size en basit beneği anlatacağım. Bunu eğri büğrü yapabilirsiniz. Benek şekli verebilirsiniz. Sütaş ineklerinde de aynısını uygulamıştık ama şimdi buna çok basit benekler de yapılabilir. Ben o en basit beneği anlatacağım. Bu sihirli halkanın içerisine 6 tane sık iğnemizi yapacağız. Oh. Çok mu uzak tutuyoruz elimizi? Alamıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bunu kapattım. Şimdi bir sonraki sıramızda klasik bir ör bir arttır yapıyoruz arkadaşlar. Hiç araya ip atmamıza gerek yok. Çünkü yani yanlış da olsa benek kendiliğinden bir şekil almış olacak. Bir arttırdım. Döne döne öreceğimiz için bir arttırdım. Bir tek yaptım. Sonra yine bir arttırdım. Bir tek yaptım. Bir arttırıyorum. Bir tek. Sonra bir son kez bir arttırdım ve bir tek yaptım. Şimdi iki tane tek yapacağım, bir tane arttıracağım. İki tek, bir tane çift yapalım. 1, 2 tek ve bir çift. Yine 1, 2 tek, 1 çift. Sonra bir tane daha yapalım. 2 tek. Dediğim gibi sıra başı yapmıyoruz. Bu bir benek. Gelişi güzel devam ediyoruz. Beneklerimizi istediğimiz büyüklüğe gelinceye kadar devam edebiliriz arkadaşlar. Şimdi 3 tane arttıralım. 1, 2, 3 tane tek yapalım. Bir tane arttıralım. Yine 1, 2, 3 tek. Hatta 3 tek, üçüncüde biraz elimde kıvrılma hissettiğim için üçüncüyü çift yaptım yine. Öyle yapalım bu sırayı. Kıvrılmalara engel olmak için. Yine 2 tek yapayım. Bir tane de çift yapayım. Benim elimdeki örgü şu an öyle galiba, oradaki başlangıçlardan dolayı. Yine 2 tek, bir çift yaptım. Yine 1, 2 tek ve bir çift. Yine 1, 2 tek, bir çift. Yine 2 tek, bir çift. Şimdi bunu böyle devam edebilirsiniz sürekli. 1, 2 tek, bir çift, 2 tek, bir çift. Kıvrılmadan devam ediyoruz zaten gördüğünüz gibi. Şimdi buna inişler çıkışlar verebilmeniz için de ne yaparsınız? Şimdi ben orada yapmışım mesela. Şimdi elimdeki bu haline mesela 10 tane ilmek kaydırma yapayım böyle direkt. Burada bir iniş oluşturayım. 10 tane ilmek kaydırma olsun. 2. Yani benekler bir rutin yapılmak zorunda değil. Her biri birbirinden farklı olabilir. 4 tane ilmek kaydırdım. 5, 6, 3 beneğin hepsini de bu şekilde yapabilirsiniz. 7, 8, 9 ilmek kaydırıyorum arkadaşlar. Ve 10. Sonra mesela bir tane tel alarak şey yapalım. Yalancı trabzan, yani tel aldım, 3 ilmeği birlikte çektim. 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 Kaç tane oldu? 2, 4, 5 tane oldu. Bir daha yapalım. 5 oldu. 6 oldu. Şimdi buraya çift yapalım arkadaşlar. Hafif dalgalanma olmasın diye bir ilmeği burayı çift batalım. Şöyle bir, hatta bir tane daha çift yapalım yanına. Yalancı trabzan olarak şu dalgalanmayı aldım. Şimdi tekrar mesela ilmek kaydırmaya devam edin. CC yani amigurumi teriminde. 10 tane daha böyle yapın. 2 mesela, 3, 4, 5. Şu şekilde gördüğünüz gibi hafif bir yamukluk oluştu.
Bunu buraya kadar, şuraya kadar yine ilmek kaydırma devam edip şurada yine yalancı trabzan çıktığınız zaman bu ya da yarısında çıktığınız zaman inişleri çıkışları elde edersiniz. Bu büyüklük bence zaten ideal. Bunu bu şekilde 3 tane bu örgü ölçüsüne göre şöyle göstereyim bebeğimin bedeninde. Bunu buraya dikmeyeceğiz zaten, ben 3 tane diktim. Bunu <laughs> ördüğüm için belki şu Toto'nun bir yerlerine dikebilirim. O çok önemli bir şey değil ya da şöyle yapabiliriz. Hiç dikmeseniz de olur arka tarafına. Ben bunu size göstermek için yaptım sadece. Ve benekleri gövdeye 3 tane şu şekilde diktim. Benekler bu şekilde. Peki sırada ne var? Sırada bu Cıngırak Efendimizin boynuna şey yapmaya geldi. <clears throat> Kravat mı diyelim artık. Zincirle başlayalım. 2, 3, 4. Hiç saymadım ama şimdi sizinle birlikte sayacağım arkadaşlar. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ölçeceğim çünkü. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17'de kaldık. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 ve 30 dedim. Aldım elime ve şuraya ölçtüm. 30 tane <clears throat> biraz büyük gibi ama 25 ile başlamamız yeterli olacaktır herhalde arkadaşlar. Bir 5 tane geri alalım. Bence 1, 2, 3, 4 ve 5, 25 zincir. Bir daha alalım. Evet, 25 zincirle başlayabiliriz. Şimdi 25 zincirle 26.yı çektim. Birinciyi bırakıp ikinci iğnenin içerisine sık iğne yaptım. Bu ilk sırayı sık iğne olarak örelim. 25 tane. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, Ve 20, 21, 22, 23 ve 24 ve 25. Bir zincir çekeceğim arkadaşlar. Tekrar döneceğim. Şimdi buraya her ilmeğin içerisine çift batacağız arkadaşlar. Çift yalancı trabzan olarak batalım. Çift ama yalancı trabzan. Her ilmeğin içerisine toplamda 30 tane yalancı trabzanımız olacak. Her ilmeğe çift batalım. Burada bir dalgalandırma oluşturalım. Birazdan bu sırayı bitirip devam edelim. Evet, şimdi sıramızı bitirdik. Bu sırada da yine yalancı trabzanla devam edeceğiz. Bu sefer de şey yapacağız. Bir tane yalancı trabzan, sonra bir çift. Bir tek, bir çift, sıra sonuna kadar dalga yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bir tek, bir çift olarak sıramızı tamamlayalım. <clears throat> Yakamızı da bu şekilde tamamlamış olacak. Sıra sonunda görüşelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıramızı bitirdik ve şöyle bir dalgalı görüntümüz oluştu. Ben bir zincir çektim ve birazcık ufak bir iplik bırakıyorum dikmek için. Şöyle alayım şunu. Gördüğünüz yakalığımız hazır ve bunu alacağız. Burada cıngırağımızın etrafına dolaştıracağız bu şekilde. Şuradan arkadan arkadaşlar iki tarafı birbirine şu şekilde küçük bir dikişle birleştirin ve cıngırak işimizi de bitirmiş olduk. Size söz verdiğim gibi şu küçük ağzı da hemen yapmaya başlıyorum. Kısa bir şekilde onu da anlatalım ve bu şekilde zürafa setimizi tamamlamış olalım. Şimdi yine beyaz ipliğimizle devam ediyoruz. Ve bu sefer diğer ağızda 9 zincir çekmiştik. Bunda 7 zincir çekiyoruz ve başlıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 zincir çektim. Birincinin değil, yok özür dilerim, 8 zincir çekelim. Birincinin değil, ikincinin içerisine batalım. Buraya bir battım. 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane sık iğne yaptıktan sonra son zincirimizin içerisi kaldı. Bunun içerisine 3 tane arka arkaya sık iğne yapıyoruz ve köşemizi dönmüş olduk. Köşemizi dönünce yine sık iğnelerimize düz bir şekilde devam edelim arkadaşlar. Araya sık iğnemizi geçiyoruz. 1, 2, 2, 3, 4 ve 5. sık iğnem bu tarafta. Ama bu 5. sık iğnem ve bir sonra bir sık iğne daha var. Orada şuradaki küçük bir noktam var. Buraya da çift batıyorum arkadaşlar. Çift batarak sıramızı bitirmiş olacağız. İsterseniz sıra başı iplik buradan koyabilirsiniz.
Baba indiremiyorsun. Bak ben de yiyorum.
Evet. Şimdi yeni sıramdayım. Yeni sıramda birinci ilmeğime çift batıyorum. Sonra arayı düz bir şekilde geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi bundan sonraki her sık iğne, yani 3 tane sık iğnenin içerisine çift batıyorum. Birinci çiftim, ikinci çiftim ve üçüncü çiftim. Şimdi yine düz ara geçişlerdeyiz. 1, 2, 3, 4, 5 yaptık. Sonra burada gördüğünüz gibi bir çift önümüze denk geldi. Hemen 5 tane düz yaptıktan sonra bir çiftle başlıyorum köşeyi dönmeye. Bir çift, bir tek, bir çift, bir tek ve bir çift ve bir tek. Tam 3 tane köşeyi dönüyorum ve arayı dönmeye başlıyorum arkadaşlar. 2, 3 ve 4 ve 5. 5 tane düz iğne geçtim. Şimdi bundan sonra arttırma, eksiltme yapmadan 4 sıra düz örüyoruz. 4 sıra düz ördükten sonra İşlediğimiz örnek içeri doğru böyle kıvrılıyor 4 sıra düzden sonra ve istediğiniz kafaya dikebilirsiniz. Bu küçük ağzımız da bu şekildeydi. Diğerini 9 zincirle başlamıştık. Demiştim size, ikisinin de aslında yapımı aynı. Sadece bunu 7, bunu da 9 zincirle başlamış olduk. Zürafa setimizi bitirdik. Beni takip etmeyi, beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Instagram sayfam DERYACA Örgüler. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.